Hayır, tamam değil.
Tamam. Tamam demen lazım.
Niye tamam diyeceğim?
Tamam, ben yarın ben de tablette oynamam.
Hı? Neyle?
Silikon alırsam ben de yarın tablette oynamam. Ben...
Vallahi kusura bakma Elif Hanım, ben silikon alamam. Harçlığın varsa kendi harçlığını al.
Tamam ama seninle bir şeyler yapalım ama.
Kamera niye böyle kare kare gösteriyor?
Ne bileyim ben.
Vallahi bilmiyorum bak, ben vermem artık silikona milikona para.
Aklını aldı, aklını Kadir.
Kız sesini kız.
En iyisi. Bak, beni dinle, başına bela açacak.
Kapatayım mı?
Bırak ikisi de gebersin.
Ne?
Ee, baba yavrular koşmaya başlamış.
Ya daldan dala atlıyorsun. Sen silikonu ne yapacaksın ya?
Hani sen bana mukavva getirdin ya.
Evet.
İşte onda bir şeyler yapacaktık.
Silikondan yapıştıracağım.
Hı hı.
Vallahi bilmiyorum Elif, kendin al.
Kendim alırım ben.
Yani kendin al, ben almam yani. Peşin peşin söyleyeyim.
Baba.
Harçlığınla kendin alırsın.
Yavrular koşmaya başlamış biliyor musun?
Herhalde canım, Allah Allah.
<laughs>
Yerlerinde duracak değiller ya. Daha yavruların videosunu çekeceğiz. Ne zaman çekeceğiz?
Hı, bilmiyorum.
He?
Bilmiyorum. Sütten kesilince çekilir.
Neyi bilmiyoruz?
Sütten kesili, kesilince.
En kısa zamanda çekmemiz lazım. Söz verdik.
Evet. En kısa zaman. Çünkü kediler artık sütten kesiliyormuş. Kesilecekler.
Sonra sonra annenin hediyesinin e, videosunu paylaşmamız lazım.
Hediye. Annemi köye götürsek yani annem orada.
Anladın mı?
Hediyesini alır ya.
Yani bir an evvel
Bir hediye yap.
hızlandırmamız lazım yani bu videoları. Değil mi arkadaşlar? Ben yanlış mıyım?
Bak baba.
Heh.
Şimdi bu kedilerin dişleri çıkmış.
Evet.
Ve sütten kesilecekler artık.
Ah bu tiki kediler be. Haftaya sınavlar başlayacak. Daha kedi diyor. Haftaya sınavları başlayacak. Yapma öyle. Daha şey diyor, tablet diyor. Haftaya sınavları başlayacak. Ben sıkılıyorum diyor.
Sıkıldım demedim.
Hafta, haftaya sınavları başlayacak.
Yok.
Vırt diyor, zırt diyor.
Vırt diyorum, zırt diyorum demiyor.
Olmaz ama senin yaptığın ayıp yani. Biraz işinle ilgilenmen lazım. Biraz hayatına çeki düzen vermen lazım. Yön vermen lazım hayatına. Yanlış mıyım arkadaşlar? Vurma vurma, salak olun.
Taca vuruyor.
Biraz neşeli ol. Aç şu gözlerini.
Aç.
İnsanların karşısına çıkıyor.
Açılmıyor, açılmıyor, açılmıyor.
Ha, açmıyorsun.
Sen kendi gözüne bak.
Babam kurban olsun sana. Bak kızım eli kalemli. Elinde kalemle yazıyor.
<laughs> Daha yeni buldum.
Millet de zannediyor ki ders çalışıyor. Yok öyle çizim yapıyor, boyuyor, resim çiziyor, squishy yapıyor.
Yok. Kuşum patlatsa.
Ondan sonra şey yapıyor. Neydi onun adı?
Ne sticker?
Sticker çiziyor, sticker yapıyor.
Sticker çiziyoruz.
Ama gerçekten yapıyor yani. Bu işi beceriyor.
Belki de şey olursun ileride. İç mimar olursun, reklamcı olursun. Ondan sonra bu fotoğrafları,
Ben iç mimar olursam beni direkt işten atarlar.
böyle fotoğrafları düzenleyen şeyler var. Ee, yazılımcılar falan var. Yani Photoshop programı kullananlar var.
Tamam işte beni direkt işten atarlar.
Onlardan olursun. Değil mi? Olamaz mı? Olur yani.
Ben veteriner olacağım.
İlla ki sen mi? Ne olacaksın? <laughs>
Veteriner.
Ya güldürme beni ya. Veteriner olacakmış arkadaş.
Ne, sen de doktor olmak istiyordun, oldun mu? Ha? Ha?
Ben, kızım ben doktor olmak istiyorum demedim ki kimseye.
Ben doktor olmak istiyorum değil.
Ben doktor olmaya kırk yaşından sonra karar verdim.
<laughs> kırk yaşından sonra.
Ama geç kaldım ya.
Annem hemşire olmak istiyor. Annem de yani bir doktor olmak istiyormuş.
Annen de mi doktor olmak istiyor?
Doktor değil de yani. Ben de bilmiyorum, unuttum.
<laughs> Hayatım sen doktor mu olmak istiyorsun? He?
Hiç öyle bir hayalim olmamıştı.
Bilmiyorum, ben bir ara duydum da o yüzden.
Şimdi anne, anneni kızdırırım da neyse kızdırmayın. <laughs> Kafamıza terlik yeriz yoksa.
Ayağımda terlik yok.
Var yakınında kız, çok yakın.
Direkt altında.
Annenin yakınında terlik varken çatmayacaksın, bulaşmayacaksın anne.
Annem.
Yanlış mıyım arkadaşlar? Bir annenin yakınında terlik varsa ona ters bir hareket yapmayacaksın. Güzel güzel, sakin sakin konuşacaksın. Yoksa kafanı imkanı yok ıskalamaz. Tak kafanı yarar. Özelliğiyle Elif'in kafasını değil mi Elif?
Evet.
Elif sen aynı şeye bak hele. Kameraya.
Görmüyorum ki.
Düzgün bak kameraya. Kafanı düz çevir. Kameraya. Bakayım. Çinli kız.
İki tane görüyorum ben de şu.
Bak şöyle var ya. Hafif çeksek. Şöyle yukarıya doğru. Çinli gibi oluyor ha. Dur bir. Gözlerini tam aç. Şunu da şöyle çekersin. Bak gözünü şöyle yapınca Hintli gibi oluyor. Gözünü şöyle yapınca Çinli gibi oluyor. Ondan sonra ağzını şöyle yapınca dur bak ağzını yapak şöyle. Kafayı yiyik biri gibi oluyor. Elif bak hele nasıl çirkin oldun kız. Bak. <laughs>
Ya seni al bak.
Ne?
Görünmüyor bak. Dur.
Bakayım.
Bak bu. <laughs> Bak bu Çinli oluyor.
Hiçbir şey.
Böyle Hintli oluyor.
Ay gözüm acıdı ya.
Tamam mı? Böyle de mutlu bir adam oluyor.
Bak şey vardı. Türk filmlerinde. Şöyle yapardın. Şimdi mesela Çinliymiş gibi davranıyor ya bak şöyle.
<laughs> Böyle mi?
Evet. Onların şeyleri öyle ya, bu bir tane vurmalı bir çalgılar var onların. Biliyor musun? Bildin mi?
Ha baba bir tane film var ya. Bir tane adam var. Bir tane şey, adamın adı neydi? Bak hani abim kitabını almıştı ya.
Harry Potter'cık.
Hayır. Amir miydi?
Ha, Amir Khan.
Samir miydi? Hah, Amir Khan.
<laughs> Amir miydi? Samir miydi? Yoksul Samur'u.
<laughs>
Adam, adam bizi duymasın vallahi bak.
Hayır, Amir Khan'ın bir filmi var ya.
Evet. Hangisi?
Bir sınıfa bir dans yaptırıyor.
Bu arada Amir Khan'a buradan selamlar. Biz de bir gün senin kadar ünlü olursak
Yaşıyor mu adam?
sen de bir gün bizi fark edersin. Biz seni fark ediyoruz şu an.
Yaşıyor mu adam?
Amir Khan yaşıyor tabii.
Ya.
Yeni filmler hesaplıyordur o.
Hani ya bir filmi vardı ya.
Amir Khan bana ulaş. Şu aklımda senin için çok süper filmler var. Yani film demeyeyim de ne derler, senaryolar var.
<laughs>
Müthiş.
Anlıyor mu acaba dedi?
He?
Anlıyor mu dediğini?
Türkçe'ye çevirsin canım, Allah Allah. Bir de parası yok yoksul değil ya. Şey e, dub, dublaj yaptırsın. Ya ben saçmaladım arkadaşlar, kusura bakmayın. Yani biraz uykum geldi herhalde.
<laughs> Hayır bak dur şimdi.
Tam net cümle kuramıyorum. Şey yaptırsın yani, çeviriciye çevirtirsin yani.
Ben bir şey anlatıyorum.
Anlat.
Ha, Amir Khan'ın bir filmi var ya.
Evet.
Şey bir tane sınıfa bir dans yaptırıyor öğrencilere.
Evet.
<laughs> Hani o filmdeki şarkı var ya, çok güzeldi.
Ne diyor şarkı?
Ya yaptırdığı hareketler ama şarkı
Neydi şarkı, neydi?
Gamma basa bir şeydi.
Gamma basa mı?
Gamma basa geçiyordu içinde.
Hmm, gamma gamma falan şey mi diyordu böyle?
Hayır. Gamma basa diyordu bir yerinde. Ama bilmiyorum.
Bir de şey, o Hintliler konuşurken şöyle konuşurken şöyle yapıyorlar ya.
Ee, çok güzel oluyor.
Çok güzel oluyor değil mi?
<laughs> Baba dur, bir video izledim tamam mı?
Çok hoşumuza gidiyor.
Şimdi adam Türk. Adam şey sanıyor. Türk. Yani adam da Türk. Onu söyleyen de Türk. Şimdi gidiyor. O da Hintli sanıyor. Hani bir tane şarkı var ya genellikle Hint videolarında olan şey. Döngü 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 döngü.
Ha.
<laughs> Adam o da böyle döngü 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 diye gidiyor. <laughs>
Denge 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 denge.
Adam böyle bakıyor. <laughs> Ben de abime söylüyorum.
Yani sevdiğimizden konuşuyoruz ha.
Evet.
Yanlış anlamayın yani. Gerçekten seviyoruz.
Evet.
Neydi şöyle? Parmağım şöyle.
Babam hareketi unuttu ya.
Unutmadım. Senin yüzünden gösteremiyorum şöyle.
Evet.
Parmağını şuraya getir.
Ben de seviyorum.
Hı.
<laughs> Ama adamın Türk adam şey o adam değil ya, Türk adamın yaptığı komikti.
I love you Indian.
India.
India. I love you India.
India. India. Evet.
<laughs> Hadi iyi akşamlar, iyi geceler.
İyi akşamlar.
Babysi kapat babysi.